Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün e, pratik poğaça tarifim var. üç iki bir poğaça da diyebiliriz buna. Önce malzemeleri sayalım. iki su bardağı yoğurdumuz var. bir su bardağı sıvı yağımız, üç paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuzumuz var ve beş su bardağı un. Üzerini bulamak için yarım bar-, yarım bardak veya bir, bir bardak galeta unumuz var ve içine koy, koymak için de beyaz peynirimiz var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yoğurdumuzu koyalım. Bir su bardağı sıvı yağımız var. Bunları karıştırıyoruz. beş su bardağı unumuzu eleyerek koyuyoruz. Kabartma tozlarını da eleyeceğiz. üç paket kabartma tozumuz var. Tuzumuzu da ilave edelim. Bir tatlı kaşığı. Hamurumuzu yoğurdum arkadaşlar. Şöyle bir kıvam olacak. Bunu üzerine örterek bir yarım saat kadar bekletiyoruz. Üzerini streçle sarıp yirmi de-, yarım saat yirmi dakika kadar bekletiyoruz. Hamurumuzu bu şekilde arkadaşlar açıyoruz ve arasına peynir koyup şu şekil kapatıyoruz.
Ve galeta ununa batırıp tepsiye yerleştiriyoruz.